Değerli meslektaşlarım, sayın basın mensupları. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en tepesindeki Cumhurbaşkanı'nın, bakanların yurt dışına yaptıkları resmi ziyaretler her zaman önemli olmuştur. Bu ziyaretlerin değerlendirmesi Türkiye'nin ulusal çıkarlarına, güvenliğine, istikrarına, huzuruna, vatandaşlarımızın refahına, huzuruna katkı yapıp yapmamasıyla ölçülür. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çok büyük bir kafileyle Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Büyük diyorum, gerçekten büyük. İki uçak yüzlerle ifade edilen heyet üyelerini, bir belki de daha fazla uçakta makam araçlarını taşıdılar New York'a. 5 gün sonra dün bu heyet döndü. Amerika'da Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarına katıldı Sayın Erdoğan. Aynı zamanda ikili görüşmelerde bulundu ve değişik temaslarda bulundu. Ziyaretin geneline bakıldığında bu ziyaretten umulanların, beklenenlerin hayata geçmediği bir ziyaret söz konusudur. Gidilen ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Her ne kadar uluslararası bir toplantı için gidilmiş olsa da daha önceki yıllarda olduğu gibi aramızda ciddi sorunların olduğu ABD ile de bu sorunların çözümü yönünde adımların atılması beklenirdi böyle bir ziyaretten. Ciddi sorunlar neler? Bir, her şeyden önce ABD Başkanı Biden'ın ülkemize yönelik tarihi gerçeklerle bağdaşmayan hukuksuz soykırım iftirası konusunda hala Türkiye Devlet Başkanı düzeyinde tepkisini koyabilmiş değil. NATO toplantısını hatırlarsanız hamdolsun konu açılmadığı için tepki verilmemişti. O günden bugüne kadar da bu konu hiç ağza dahi alınmadı. İkinci konu, Türkiye'nin ortağı, dikkat edin müşterisi değil, ortağı olduğu F-35 projesinde 1.4 milyar yani 13 milyar lira vererek aldığımız, hakkımız olan yeni nesil savaş uçaklarımıza ABD yönetimi resmen el koydu. Bu haksızlığın giderilmesini bekliyoruz. Türkiye F-35 projesinden çıkarıldı. Benim temsil ettiğim Eskişehir dahil birçok ilimizde savunma sanayi firmalarının milyar liralarla ölçülen sipariş iptalleri, zararları var. 4. S-400 hava savunma sistemi alındı. ABD buna karşı diye kullanılamıyor. Bedeli 2,5 milyar dolar. Niye kullanmıyoruz? Kullanmayacaktık. 20 milyar Türk lirasını bir kalemde nasıl böyle savurduk? Kimse hala anlamış değil. 5. Suriye'de kurulmakta olan PKK devletine ABD'nin desteği sürmekte. Bu konuda Türkiye'nin kaygısını giderecek hiçbir adım ortada yok. 6. 15 Temmuz darbe girişiminin arkasındaki isimler hala ABD'de. Bu isimlerin iadesi konusunda en ufak bir adım atılmış değil. Şimdi Erdoğan'ın Amerika ziyaretine baktığımızda bu konulardan herhangi birisinde bir ilerleme oldu mu?
Maalesef baktığımızda ne soykırım iftirası konusunda Türkiye tepkisini bu ziyaret sırasında koyabilmiş durumda, ne F-35 uçaklarımızın, hakkımız olan uçakların alınması, ne F-35 projesinden haksız hukuksuz çıkarılmamız konusunda, ne S-400 hava sistemlerinin kullanımı konusunda, ne de Suriye'de terör örgütünün kurduğu devlete verilen destek konusunda Türkiye'nin hiçbir beklentisinde en ufak bir mesafe alınabilmiş değil. Daha vahimi, bunların ele alınabileceği bir buluşma dahi yapılabilmiş değil. Liderler arası bir görüşme Cumhurbaşkanı Erdoğan çok arzu etmesine rağmen gerçekleşmemiştir. Bunun yerine gezi öncesinde Dışişleri Bakan Yardımcılarının, gezi sırasında da iki ülke Dışişleri Bakanlarının nezaket buluşması ile yetinilmiştir. Çok arzu edilen bu fotoğrafın verilememesi Sayın Erdoğan'ın konuşmalarına bile yansımıştır. Bakın, gittiği ilk gün Biden ile mutlaka görüşme beklentisi var ki Amerikan şirketlerinin yöneticisine şöyle diyor. Türkiye ile ABD güçlü ortak, 70 yıllık müttefik, sağlam temele dayalı ilişkimiz var diyor. Son dönemde ülkemiz arasındaki stratejik ortaklığın önemi daha da arttı diyor. Aramızda görüş ayrılığı olabilir ama iki ülkede zorlukları aşma konusunda kuvvetli bir siyasi anlayış ve irade var diyor. Değerli dostum Biden ile Brüksel'de yaptığımız samimi kapsamlı görüşmede bu ortak iradeyi teyit ettik diyor. Ne zaman diyor? Gezisinin ilk gününde. Peki sonra ne oluyor? Biden görüşecekleriyle görüşüp New York'tan ayrılıyor. Erdoğan ile Biden arasında bırakın görüşmeyi, bir fotoğraf dahi yok. Bu sefer 3 gün sonra, dün ve bugün Erdoğan'ın üslubu değişiyor. Bakın dostum Biden ne oluyor? Daha önce hiçbir Amerikan lideriyle bu durumu yaşamadım diyor Sayın Erdoğan. Biden ile iyi başladık diyemem. Bakın dostum Biden'dan, değerli dostum Biden'dan, Biden ile iyi başladık diyemem. Şu andaki gidiş hayra alamet değil diyor. Amerika dürüst davranmadı, davranmıyor diyor. Değerli basın mensupları, bakın iki uçak dolusu bakan, bürokrat koruma götürülmüş. Yetmemiş, yine Cumhurbaşkanı ve heyet üyelerinin araçları Türkiye'den büyük nakliye uçaklarıyla taşınmış. New York sokaklarında 34, yani İstanbul plakalı makam araçlarıyla gezilmiş. Ama Amerika Birleşik Devletleri ile hiçbir sorunumuz hallolmamış. Hallolmayı bırakın, bir görüşme yapılmamış, bir fotoğraf dahi, bir fotoğraf karesi dahi bulunamamış, yapılamamış. Değerli dostlarımız, biz haksız değil miyiz? Yenilmiş, içilmiş, dönülmüş dediğimizde tabii ki başka konular vardır ama şunu ifade etmek istiyorum.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanlığı bu kadar kenara itilmeseydi, bu kadar pasif hale getirilmeseydi, inanıyorum ki Dışişleri Bakanlığı'nın değerli bürokratları Cumhurbaşkanı'nın ve geziye gidenlerin önüne şunu söylerlerdi. Amerikan Başkanı Biden'ın şu anda kimseyle, özellikle Türkiye'den biriyle görüşecek hali yok. Kendi ülkesinde durumu zor, kendi meclisinden kanunları geçiremiyor, Afganistan nedeniyle durumu zor vesaire. Bu görüşme gerçekleşmeyebilir. Bu kadar insanla gitmeyelim, bu kadar masraf yapmayalım diyebilirdi. Dediler mi merak ediyorum ya da dediler de dinlenmedi mi? Bu soruların merakını bizler hakikaten hissetmekteyiz. Değerli basın mensupları, haksızlık etmeyeyim. İki önemli gelişmeye değinmeden geçmek istemem. Birincisi, Türk evinin açılması memnuniyet vericidir. Hikayesi biliyorsunuz 70'li yıllara kadar dayanır. Dönemin Dışişleri Bakanı İhsan Sabri Çağlayangil, Amerika Büyükelçisi Sayın Esenbel, o dönemki New York Başkonsolosumuz Sıtkı Coşkun, bu konuda mali kaynak bulunması noktasında Merkez Bankası'nın o dönemki başkanı Cafer Tayyar Sadıklar ve sonrasında bu Türk evinin mimarı bu noktaya gelmesi için kimlerin emeği geçtiyse teşekkür ederiz. Ama hayırlı olmasını dileriz. Ama bir konuyu da vurgulamak isterim. Ülkelere prestij, başarı kazandıran binalar değildir. Onların içindekilerin uyguladıkları politikalardır. İşte bu son gezide olduğu gibi plansız, programsız geziler yaparsanız değil 34 katlı, 134 katlı binanız olsa Türkiye'nin itibarını arttıramazsınız. Değerli basın mensupları, olumlu bulduğum ikinci konu ise şudur. Paris İklim Anlaşması'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne onay için getirileceği konusunda yapılan açıklamada hem ülkemiz hem de dünya açısından fevkalade önemlidir. Ama bunu açıklamak için uçaklar dolusu insan ve arabanın ta New York'a kadar gitmeye gerek var mıydı, götürmeye gerek var mıydı? Bunu takdirlerinize bırakıyorum. Çünkü anlaşmayı zaten imzalamıştık. Onaylamayan 197 ülke arasında sadece 6 ülkeden biriydi Türkiye. OECD içinde, G20 içinde bu anlaşmayı onaylamayan tek ülke konumundaydık. O yüzden böyle bir ayıbı ortadan kaldırırken yüzlerce kişilik kafileye, yüzlerce makam aracına bence ihtiyaç yoktu. Paris Anlaşması bağlamında şuna dikkatinizi çekmek isterim. Tabii ki onaylamamız önemlidir. Biz ve diğer muhalefet partileri yıllardır aslında getirin meclise bir günde, bırakın bir saatte çıkaralım diyoruz. Mesele sadece onay değildir değerli arkadaşlarım. Uygulamaya geçirmektir. Bugüne kadar ne Cumhurbaşkanı ne bakanların ağzından Paris İklim Anlaşması'nda yüklenilen sorumlulukların nasıl yerine getirileceği, bunlar yerine getirilirken biz vatandaşlarımızın günlük hayatının nasıl etkileneceği konusunda hiçbir şey duymadık.
Varsa yoksa o anlaşmayı imzalamak için şuradan kredi bulabildik mi? Bu ülke bize kredi verdi mi? Yani hep alınacak paradan bahsediliyor. Oysa asıl mesele Türkiye'nin sera gazı salınımının nasıl düşürüleceği meselesidir. Havayı, toprağı zehirleyen termik santraller yerine, fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerjiye hangi takvim ile yöneleceğimiz meselesidir asıl mesele. <clears throat> Değerli arkadaşlarım, Gezi ile ilgili bir konuya daha değinmek isterim. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan yazdığı Daha Adil Bir Dünya Mümkün kitabını da New York'ta dünyaya tanıttı. New York caddelerinde kamyonlar üzerinde bu kitabın reklamı yapıldı, liderlere dağıtıldı Birleşmiş Milletler'de. Tabii ki daha adil bir dünya hepimizin arzusudur. Ama Türkiye'de yaşayan 83 milyonun da bir talebi var. Bu kitabın yazarından. Nedir o? Daha adil bir Türkiye. Türkiye'de yargıya güvenmeyenlerin oranı %75-80'lere dayanmış. En önemli eksiğimiz adalet diyor yurttaşlar. Kimler diyor? Tutuklu gazeteciler diyor. Düşünce özgürlüğü mahpusları diyor. Kim adalet istiyor? Emekliler istiyor, öğrenciler istiyor, esnaf istiyor, işsizler istiyor. Kendilerine verilmeyen hakların beşli çeteye verildiğini gördükçe adalet istiyorlar. Kim adalet istiyor? Yurtsuz kalan yüz binlerce evladımız istiyor. Kendilerine yurt yapılmazken işte Amerika'ya giden makam uçaklarına, yazlık, kışlık saraylara, geçilmeyen, uçulmayan yollara, havaalanlarına verilen milyarları gördükçe öğrencilerimiz adalet istiyor. Şiddet mağduru kadınlar adalet istiyor. O yüzden hep söylediğimiz gibi adalet konusunda da çuvaldızı dünyaya batırmadan önce iğneyi kendimize batırmalıyız. Değerli arkadaşlarım, bu gezinin ya da bu gezide yaşananların bir başka skandal boyutu daha var. Bakın, Türk Evi açıldı. Orada Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi ile Ortodoks Yahudi Ticaret Odası bir ortak açıklama yapmışlar. Resmi açıklama. Ne zaman? 19 Eylül'de. Bu resmi açıklamayı da işte imza koyanlar daha sonra burada fotoğrafını göstereceğim. Bakın. <clears throat> Sol taraftaki Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi yöneticilerinden, sağ taraftaki Amerikan Ortodoks Yahudi Ticaret Odası'nın başkanı, ortadaki ise Dışişleri Bakan Yardımcısı Sayın Yavuz Selim Kıran. Bu anlaşmaya imza koyanlarla Türkiye'den giden heyetteki Dışişleri Bakan Yardımcısı muhtemelen Türk Evi'nin açılışı sırasında bir fotoğraf çektiriyorlar. Ortalarında da metin. Bir başarı olarak bu metni gösteriyorlar. Metne bakıyorsunuz. Bu metinde diyor ki, bakın metin, evet şurada. Şöyle metin bu. Bu. Fotoğraf bu. Metin de bu. Değerli arkadaşlarım.
Metinde baktığınızda diyor ki İsrail'in Filistin politikalarına ve baskı politikalarına karşı kurulmuş BDS hareketinin yaptırımlarına, yaptırım politikalarına birlikte karşı çıkacağız diyor. Kim? İşte oradaki Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi ve Yahudi Komitesi birlikte karşı çıkacaklar. Türk bayrağı da burada gözüküyor. Başka ne diyor bu metin? Diyor ki Körfez ülkeleriyle İsrail arasında imzalanan ve İbrahim Anlaşmaları diye bilinen anlaşmaya ve bunun gibi inisiyatiflere destek olunmalı diyor. Şimdi diyebilirsiniz ki bunda ne var? Bunda ne var? Bunda şu var değerli arkadaşlarım. Türkiye'nin resmi politikası bu değil. Yani bu Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi biliyorsunuz orada Türkiye'nin ve orada yaşayan Türklerin çıkarlarını korumak için orada. Bakıyorsunuz, bakın 14 Ağustos 2020 tarihli 14 Ağustos 2020 tarihli Dışişleri Bakanlığı açıklaması. Ne ile ilgili değerli basın mensupları? Bu İbrahim Anlaşmaları ile ilgili. Yani Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer Körfez ülkeleri İsrail ile anlaşma yapmış. Biz de Dışişleri Bakanlığı açıklama yapmış. Diyor ki Filistin davasına ihanet. Bu anlaşma Filistin davasına ihanet diyor. İnandırıcılığı yoktur diyor. Ölü doğan, hiçbir geçerliliği olmayan plan üzerinden gizli hesaplar yapmaya çalışan BAE, yani Birleşik Arap Emirlikleri diyor, Filistin iradesini yok saymaktadır diyor. Bakın bu Türkiye'nin resmi pozisyonu, bu da işte burada, daha doğrusu şurada Dışişleri Bakan Yardımcımızın yani anlaşma iyi ki imzalanmış der gibi işte anlaşmanın yanında, yani ortak açıklamanın yanında verdiği poz. Değerli arkadaşlarım, bu ortaya çıkınca muhtemelen ortaya çıkacağı düşünülmedi. Önce Türk-Amerikan işte Ulusal Yönlendirme Komisyonu diyor ki biz diyor bu yazılı anlaşmadan, Ortodoks Yahudi Komitesi ile yaptığımız anlaşmadan çekiliyoruz diye açıklamıyor. Apar topar dün. Nereden sonra? Bu mesele Türkiye'de olay olduktan sonra, manşetlere çıktıktan sonra. Yetmiyor. Deniyor ki biz işte Bakan Yardımcısı Sayın Yavuz Selim Kıran'a işte özür diliyoruz. Neden? İşte fotoğrafın çekilmesini biz talep ettik. İçeriği hakkında önceden bilgi verme sorumluluğumuzu yerine getirmedik. Bizim hatamızdı deklarasyonu göstermekte vesaire. Ve özür diliyorlar. Daha doğrusu onlara özür diletiliyor. Önce bu ikili anlaşmadan çıkıyor, sonra da özür diliyor. Değerli arkadaşlarım, Dış İşleri Bakanlığı'nın, dış politikanın geldiği noktaya bakar mısınız? Hem böyle gururla poz veriliyor, sonra ortaya çıkınca da özür diletilip bundan geri çıkılıyor.
Ben buradan Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na sormak istiyorum. Bu Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi, Komisyonu'nun yöneticileri nasıl seçilmiştir? Buraya Türkiye'den gönderilen kaynak var mıdır? Bu ikili anlaşma, ikili açıklama neyse imzalanırken Ankara'nın haberi yok muydu? Türkiye'nin çıkarlarını ya da oradaki Türk toplumunun çıkarlarını korumak için kurulan bir komite ve Türkiye'nin desteğiyle başında Cumhurbaşkanı'nın yakın akrabası olan bir kişinin bulunduğu bir organizasyon nasıl böylesine Filistinlilere, Filistin davasına ihanet denilen bir anlaşmaya destek çıkar, İbrahim anlaşmalarına destek çıkar? Bunu bize açıklasın. Nasıl Dışişleri Bakan Yardımcısı tamam kendisinden özür dileniyor ama insan eline aldığı metne bakmaz mı? Ben neyin önünde poz veriyorum diye bakmaz mı? Ben şöyle çeviriyorum neyi size gösteriyorum diye. Yani bir Dışişleri Bakan Yardımcısı, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden bir kişi, yani elinde iki kişi bir belgeyi sallıyor. Ya burada ne yazıyor diye bakmaz mı? Yani böyle bir şey olabilir mi? Demek ki bugün böyle olduğunda yarın kim bilir önüne ne geldiğinde hangisini imzalayacak? Kimden özür dilenecek? Ayrıca burada kendisine özür dilemişler ya da özür dilettirildi. Asıl bence özür dilenmesi gereken Türk milletidir, Türkiye Cumhuriyeti'dir. Yavuz Selim Kıran, Sayın Bakan Yardımcısı, kendisini tanırız. Burada Dışişleri Komisyonu'nda mesaimiz olmuştur. Değişik konularda hep işte vatandaşların sıkıntısı olduğunda kendisine iletiriz. İyi niyetinden şüphemiz yoktur ama bu konuda kendisinin de sadece kendisinden özür değil, kendisinin de bir özür borcu vardır. Bu devlete, bu millete karşı ve tabii ki Filistin, mazlum Filistin halkına karşı bir özür borcu bulunmaktadır değerli arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, son olarak tabii Dışişleri Bakanımıza sormuştuk bu rezaletin hesabını kim verecek? Akşamdan sabaha diplomasideki bu değişimin ülkeye yarattığı kayıpların hesabını kim verecek diye bir kere daha anımsatıyorum. Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun da bu hesabı bu halka vermesi lazım. Son olarak size bir fotoğraf göstereceğim değerli basın mensupları. O da bu. Burada Türkiye Cumhuriyeti'nin Afganistan Kabil Büyükelçisi bulunmakta. Buradaki kişi de, yani bu kişi bizim büyükelçimiz. Bu da Taliban'ın şu andaki Dışişleri Bakan Vekili, Taliban yönetiminin Afganistan'daki. Bu fotoğraf dün Türkiye Büyükelçisi Cihat Erginay tarafından sosyal medyasından paylaşıldı. Ben de işte ve tüm basında olduğu gibi oradan aldık. Afganistan Dışişleri Bakan Vekilini resmen ziyaret etmiş, biliyorsunuz kabine açıklanmıştı ve bunu sosyal medya hesabından duyurmuş.
Değerli arkadaşlarım, bu fotoğrafın anlamı şudur. Bu fotoğrafın anlamı bizim Taliban yönetimini tanımamız demektir. Yani bu fotoğrafı çekip sosyal medyanızdan yayınlıyorsanız Türkiye Cumhuriyeti'nin Kabil Büyükelçisi, bunun anlamı ben bu yönetimi tanıyorum demektir. Tanıdım demektir. Yani bir taraftan bakıyorsunuz, başta Cumhurbaşkanı ve Dışişleri Bakanı açıklamalar yapıyorlar. İşte Taliban yönetimi şöyle, işte kucaklayıcı olsun, böyle olsun, bu olmadan işte şey tanıma olmaz, bilmem ne olmaz. Öbür taraftan Büyükelçi tabii ki muhtemelen değil, bence kesinlikle talimatla Ankara'dan bu ziyareti gerçekleştiriyor. Değerli arkadaşlarım, bunun adı tanımaktır. Bunun adı tanımaktır. Bunun adını koymak lazım. Tanımadık, tanıdık, tanımadık tartışması bitmiştir. Bunun adı tanımaktır. Ama eğer madem ki siz bunu tanıyorsunuz, o zaman şu soruları sorma hakkı doğar bizlerin, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının. Hangi soruları? Kabinesinde Birleşmiş Milletler tarafından, Amerika Birleşik Devletleri tarafından ama aynı zamanda BM listesinde ve büyük ihtimalle bizim de listemizde, çünkü BM'nin terör listesini biz de kabul ettik. Terör örgütü üyesi, teröre destek veren kişilerin kabinede yer aldığı, bakın bu kabinede yer alıyor. Yani bu isimle yani bu ismin geçmişini bilmiyorum kim, bu Dışişleri Bakanı Vekilinin şeyini bilmiyorum. Ama belki o da var o listede. Ama bunun kabinesinde bütün Birleşmiş Milletler'in, Amerika Birleşik Devletleri'nin terör listesinde olan isimler var. Bu isimlerin yer aldığı bir kabineden bahsediyoruz. Tek bir kadının olmadığı bir kabine. Ülkede kadınları evine geçmişte hapsetmiş, şimdi de hapsetmeye niyetli bir yönetimden bahsediyoruz. Bu kadar rahat nasıl gidip böyle bir tanıma ve bunun fotoğrafı yayınlanır merak ediyorum. Herkesin de merak ettiğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi Taliban yönetiminin ülkeyi nasıl yöneteceği konusunda dünyaya henüz bir güvence vermişliği yok. Terörle mücadele konusunda hangi adımlar atacağı belli değil. Kabinede açıklanan isimlere baktığınızda terörle bağlantılı isimler olduğu iddiası, daha doğrusu BM listelerinden geliyor. Belki kendi listelerimizde de var ortada. Kadınlar çalıştırılmıyor. Çocuklar ayrı okullara gönderiliyor artık. Üniversitelerde gidip gitmeyeceği belli değil, okullardaki durum belli değil. Geçmişte işte biliyorsunuz getirilen yasaklar, baskılar altında Afgan halkının neler çektiğini, şu anda Afgan halkı ülkesinden kaçmaya çalışıyor. Böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Müziğe tahammül edilmeyen, müzik yasak diyen, gazetecilere şeriata uygun haber yaptığı sürece izin verilen, işte kadınlara şeriata uygun davrandığı sürece toplumsal hayatta sınırlı pay verilen bir ülkeden bahsediyoruz. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin, Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin Büyükelçisi gördüğünüz gibi resmen Taliban yönetimini tanıyan bir ziyaret gerçekleştiriyor. Burada ben Büyükelçiye değil, ona bu emri Ankara'dan verenlere soruyorum. Bu tanıma kararını ne zaman aldınız? Niye bizim haberimiz yok? Niye kamuoyuna Ankara'da evet biz tanıyoruz, biz ilişkileri başlattık demiyorsunuz?
Ve buradan tabii ki bir kez daha dediğim gibi çağrıda bulunuyorum. Taliban yönetimi demokrasiye belki inanmıyor olabilir ama temel haklar, temel özgürlükler konusunda dünyaya güvenceler vermeden, terörle mücadele, uyuşturucuyla mücadele, göç ile mücadele konusunda dünyaya güvenceler vermeden Taliban'ın tanınması doğru değildir, yanlış olmuştur. Türkiye'nin yapması gereken Taliban'a dünyada meşruiyet kazandırmak değil, Taliban'ın yönetimi altında ezilen, baskı altında olan ve bunu dünyaya haykıran, başta kadınlar olmak üzere ama tüm Afgan halkının yanında olduğunu göstermektir. Taliban'ı bu baskıcı, yasakçı yönetiminden uzaklaşmaya dünya ile birlikte, yani tek başına ben tanıyorum, ben söylüyorum demek yetmez, dünya ile birlikte hareket etmektir. O yüzden bu fotoğrafın da bu tanıma anlamına geldiğini bir kere daha kayda geçirmek isterim. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi dış politikada yapılan başarısızlıklar, yürütülen dış politikadaki başarısızlıklar maalesef devam etmekte. İşte bazı U dönüşleri olduğu gözleniyor ama baktığınızda maalesef Türkiye'nin diğer bütün meseleleri gibi dış politikada beceriksiz, liyakatsiz, maalesef ehil olmayan bir şekilde yönetilmektedir ve ulusal çıkarlarımız açısından son derece kaygı vericidir. Bakın, Amerika ziyareti tamamen bir fiyaskodur. İşte gidiliyor iki uçakla yüzlerce insanla ve dönülüyor. Sonrasında giderken diyorsunuz ki dostum Biden, dönerken diyorsunuz ki işte hiç de bizim tam sözünü söyleyeyim. Daha önce hiçbir Amerikan lideriyle bu durumu yaşamadım. Gidiş hayra alamet değil diyorsunuz. 3 gün önce 70 yıllık müttefik dediğiniz ülkenin lideri ve o ülke için iyi başladık diyemem. Gidiş hayra alamet değil diyorsunuz. O yüzden dış politikanın gidişi de böyle baktığınızda bir günde, iki günde, üç günde U dönüşleriyle hayra alamet değildir. Çıkış nedir derseniz, çıkış tabii ki ekonomide olsun, demokraside olsun, iç politikada olsun, eğitimde olsun, sağlıkta olsun, her konuda olduğu gibi Türkiye'nin bu beceriksiz kadrolardan kurtulmasındadır. Bunun yolu da yapılacak bir erken seçimdir. Bir erken seçimle millet artık iradesini gösterecek ve bu tek adam yönetimine, içeride olsun dışarıda olsun Türkiye'nin itibarını geriye götüren bu tek adam yönetimine artık dur diyecektir. Buna yürekten inanıyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.